Dokuzlu çete olarak Kuran'da bildirilen grup, klan yapılaşmasının önemli örneklerinden biridir. Allah, Hz. Salih peygamberin döneminde yaşamış olan bu klanın yaptığı plana ve Hz. Salih aleyhinde kurduğu tuzağa dikkat çekmiştir. Bu grubun üyelerinin en önemli özelliği kötülük ve bozgunculukta işbirliği yapmalarıdır. Hz. Salih içinde yaşadığı toplumu Allah'a iman etmeye, Allah'ın emirlerine uymaya ve onun sınırlarını korumaya defalarca davet etmiştir. Ancak onlar bu çağrılara uymamışlar, üstelik Hz. Salih'e karşı son derece saldırgan bir tutum sergilemişlerdir. Hz. Salih'in din ahlakını yaymak için gösterdiği çabanın kendi menfaatlerini zedeleyeceğini düşündükleri için de Hz. Salih'e karşı planlar yapmışlardır. Tuzak kurucuların başında ise dönemin kara klanlarından dokuzlu çete gelmektedir. Dokuzlu çetenin kurduğu tuzak Kuran'da şöyle bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Şehirde dokuzlu bir çete vardı. Yeryüzünde bozgun çıkarıyorlar ve dirlik düzen bırakmıyorlardı. Kendi aralarında Allah adını and içerek dediler ki, gece mutlaka ona ve ailesine bir baskın düzenleyelim. Sonra velisine, ailesinin yok oluşuna biz şahit olmadık ve gerçekten bizler doğruyu söyleyenleriz diyelim. Dokuzlu çetenin Hazreti Salih'e karşı tuzak hazırlarken buna dair Allah adını and içmeleri çok dikkat çekici bir durumdur. Ayetteki bu ifade çete üyelerinin kendilerini kendi çarpık mantıkları içinde dindar gözüken bir üslup kullandıklarını göstermektedir. Bu gerçek günümüzde de Kara Klan'ın üyelerinin kimi zaman dindarlık iddiasında bulunabileceğini, hatta iman edenlere karşı yürüttükleri saldırılarda sahte bir dindar söylem kullanabileceklerine işaret olabilir. Doğrusunu Allah bilir. Dokuzlu çetenin kurduğu hileli düzen, tarih boyunca iman edenlere kurulan tüm tuzaklarla aynı akıbete uğramıştır. Allah kurmakta oldukları bu tuzağı onların aleyhine çevirmiştir. Bu durum tarih boyunca hiçbir klanın planlarında başarıya ulaşamadığının, bundan sonra da ulaşamayacaklarının önemli delillerinden biridir. Allah onlara verdiği karşılığı şöyle haber vermektedir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar hileli bir düzen kurdu. Biz de onların hilesine karşı onların farkında olmadığı bir düzen kurduk. Artık sen onların kurdukları hileli düzenin uğradığı sona bir bak. Biz onları ve kavimlerini topluca yerle bir ettik. İşte zulmetmeleri dolayısıyla enkaza dönüşmüş ıpıssız evleri. Şüphesiz bilen bir kavim için bunda bir ayet vardır.